Hepinize merhaba arkadaşlar. Biu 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 biu. 0 TL'lik mükemmel bir girişti. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün TNT patlatacağız. Bir TNT mi daha güçlü yoksa bugün yoruma TNT patlatıyoruz yazacağım. O zaman oynaya bas. Burada nerede patlama diye bir dünya var biliyorsunuz. Aa, bir dakika. Aga, biri çevrim içi. Arkadaşım çevrim içi. Nasıl yapacağız olayı? Atarız ya sunucudan. Zaten ziyaretçi yapıyorum. Sunucuya atarız direkt. Öyle yapacağız. Videoyu en baştan çıkıp tekrar yapmam. Tekrar çıkıp neden yapayım ki zaten? Şu şekilde dönüyor. Bunları daha sonra yapacağız. Burada TNT yerleri var. Ve bunu da patlat. Bunu patlatacağız. Düşünün bak. Bunu patlatacağız arkadaşlar. Yani bu, ben bir de tabletten oynuyorum. Bu çekilebilir. Ama bizim ilk yapacağım şey şu. Bakalım oyuna girecek mi? Ve ayarlar desene ya. Aynen, davetiye kadar aynen ziyaretçi olacak zaten. Oraya devam et. Şimdi ilk önce bir TNT'den bahsediyoruz. Bir TNT bu kadar bir hasar var. 4 TNT ne kadar peki? 4 TNT ne kadar olabilir? Oo, aradaki fark bayağı yüksek. Şimdi de 6 TNT ne kadar olabilir? 6 TNT iyi patlattı. Şimdi ise 36 TNT. 1.36 TNT ne kadar patlatabilir? Bayağı. Şimdi geliyoruz. Burada en az 150 TNT olmalı. İşte burada en az 150 TNT olması gerek. 150 veya 160 TNT var. Çünkü burada kocaman. Bunu patlatacağım ama oyunum çökebilir arkadaşlar. Hatta şu an video bile çökebilir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Hadi bakalım. O zaman 3, 2, 1.
Oğlum çok kötü patlayacak. Hayır. Of. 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 Oh, ah. Of, ah. Bu ne lan? Oha lan. Oha. <laughs> Oo, ah, ah. Oyunum. Abi bu ne? Bu kadar TNT ne ya? Abi ciddi misin? Bu kadar TNT olacağını bilmiyordum ki ben. Ne? Bu kadar TNT mi olacaktı? Burayı ben patlattım bu arada. Oha ha bu ne? Oyun çok kötü çökmüş. Belli zaten. Patlasana oğlum. Ha, neden patlamadı? Çok ayıp. Çok ayıp, ayıp. Ayıp, patlama. Bu. Oyun çok kötü kafayı yedi. Şimdiki yapacağımız şey. Abi oğlum neden bu kadar fazla <laughs> TNT var ben diyorsunuz. Çünkü bu sefer yapacağımız şey şöyle. Ben buraya kendimi hapsediyorum. TNT neredeydi? TNT'yi bulayım, öyle göstereceğim. Ben kendimi buraya kapatacağım. Ya abi neden kendini kapatıyorsun? Salak mısın diye sorma. Çünkü ben salak değilim. Şimdi ben buraya kendimi kapattım. Şimdi benim bir zırhım var, görüyor musunuz? Bu zırhla kaçabilir miyim? Bunu merak ettim. Demir kask, elmas zırh, demir pantolon ve demir ayakkabı. Şimdi bakın, ama kendimi tabii ki de hemen şu saati ayarlayayım. Ayarlara girip kendimi hayatta kalmaya yapacağım. Şuna bassana. Bismillah. Kaç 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 kaç. Hadi. Of. Oha. Ne? Ne? Patlamadı. Oha. Tablet düştü ama.
Oha lan. Patlamadı. Aa şöyle çok kötü, çok bak, çok saçma bir dizayn hatası var. Bak canım full. İzle. Ölüyor. What the yani nasıl oluyor bu? İnek. Hıyar, hıyar. Hıyar. Heh. Ama bayağı bir oyun çöktü yani. Great job. Fuck you. Bayağı iyi yani. Bir saniye arkadaşlar, bir şey oldu. O yüzden durdurdum videoyu. Zırhlarım neredesiniz? <laughs> Çok güzel oluyor. Burası, oğlum ben burayı ne patlatmışım be? Oha lan, 35. Oha, bir stack yaptım lan hemen. Hadi kendimizi öldürelim. Yay. Ben kendimizi öldürmeyi seven bir insanım. Zırhım da yok hazır. Bekleme yapıyorum. Kameraya bakmamak zorunda değilim herhalde arkadaşlar. Ay yavrum. No! Bro. Ya. Üle. Üle olacaksın bak. 10.069 sekunda çok saçma. Demek ki ben üle olmam değil mi ha? Ben demek ki üle olmayayım. <laughs> Ne alaka? Ben bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. <laughs> Bu atlayıp ölürsem video biter. Cumbala bumba. Arkadaşlar hepinize bay bay. Bugünlük TNT patlattık. Ben biraz arkadaşımla oynayacağım. O yüzden size bay bay.